Bugün Turkcell Akademi'deki bir yenilik için buradayız. Öncelikle Turkcell Akademi'den biraz bahseder misiniz? Sonra bu yenilikten.
Turkcell Akademi, Turkcell'in, Turkcell Grubun önemli bir stratejik gelişim merkezi. Bugüne kadar Turkcell ekosistemindeki altmış bin kişinin eğitimlerinden bizzat sorumlu, bunları planlayan, hayata geçiren bir gelişim merkezi. Ama bugün biz önemli bir heyecan içerisindeyiz. Çünkü bu altı yılda burada oluşturduğumuz ve bugün altmış bin kişiye yaptığımız eğitimi bugün dijital dünyaya çıkarak, teknolojinin fırsatlarını kullanarak milyonlara ulaştıracağız. Ee, onun heyecanıyla bugün lansmanımızı gerçekleştirdik.
Hangi alanlarda eğitimleriniz olacak ve kimler faydalanabilecek?
Eğitimlerimiz, e, inovasyon, girişimcilik, teknoloji, iş dünyası ve liderlik ana kategorileri altında iki binden fazla eğitim videolarından oluşuyor. Eğitimlerimizin ana hedef kitlesi şu an gençler ve profesyoneller. E, kimler faydalanacak sorusuna da, e, Turkcell müşterilerinin ka-, e, faydalanabileceği çok önemli bir içerik var içeride. Eğitimlerimizin bir kısmı Turkcell müşterilerine özel planlandı, bir kısmı da tüm Türkiye'ye açık.
Bu alanda önümüzdeki dönemde neler planlanıyor peki?
Önümüzdeki dönemde bu içeriklerimizi hızla büyütmeye ve geliştirmeye devam edeceğiz.
Teşekkürler.